Bulgaristan'dan Sırbistan'a e, giriş gümrük kapısındayız. Gayet güzel karşılandık.
Demek ki abi bu yolu kimler kullanıyormuş?
Ve burada Türkiye büfe, Türk büfesi, Türkiye büfe. Burada böyle bir
Bir de Öztürk büfe var abi.
Öztürk büfe var.
Evet abi.
Evet.
Evet.
Çayımız var.
Sağ
Yoğurtmaç var.
Var mı? Var.
Var. Kete var.
Evet.
Şeftalimiz var.
otuz beş plaka arabı, aracımız var.
Şeftali, kavun, karpuz.
Evet abi. Kötü. Lütfen. Onun bir adı var abi.
Bet, bet, kötü.
Kötü. Kötü.
Bet, bela aslında.
<laughs>
<laughs>
Ben
Bela. Bela gel buraya.
Sırbistan'ın bir kasabasındayız. Pirot. Sırbistan'ın bütün taraflarında, her tarafında olduğu gibi Pirot da çok yeşil bir şehir. Evet, yanımızda e, Gazi Osman Paşa Üniversitesi'nden Mehmet Akif.
Merhabalar.
Mehmet Akif, sana bir soru soracağım. Pirot mu güzel, Tokat mı güzel?
Tokat tabii ki.
Tabii ki Tokat.
Tabii ki Tokat.
Evet. Evet, Sırbistan'ın Niş şehrindeyiz. Burası İkinci Dünya Savaşı'nda savaşan e, Sırp askerleri temsilen yapılmış olan bir e, anıt. bin dokuz yüz on sekiz Birinci Dünya Savaşı'nda.
Geçin, ben sizi çekeyim.
Niş'in, Sırbistan'ın Niş şehrinin merkezindeyiz. Burası oranın meydanı, kalesi, anıtları, insanları. Türkiye'de Eskişehir neyse e, Sırbistan'da da Niş öyle bir yer olduğunu öğrendik. Nüfus genç, üniversite öğrencilerinin şehri Niş. Ama Sırbistan gerçekten çok yeşil. Buradaki çam ağaçlarına bakmayın. E, dağlarında ben çam ağacı görmedim. Ama yine yemyeşil bir şehir. Güzel bir şehir. İnsanları saygılı. Burada yaşayan bir arkadaşımız burada kavganın, dövüşün olmadığını söylüyor. İnsanların sürekli birbirlerine saygılı davrandığını, trafikte saygılı olduğunu, yaşam alanında saygılı olduğunu. Evet, burası da Niş şehri.